Bir katile katil de ya.
Katile katil de ne demek Murat ya?
Katile katil diyemiyoruz ya.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya ne, ne demek saçmalıyorsun diye konuşuyorsun Mustafa ya.
Ya ne demek katile katil? Ne dedik burada? Ne dedik burada biz? Ne konuştuk baştan beri?
Bak, önce katilin suçu var.
Demedik mi bunu yani? Tamam da tamam da kardeşim ya bunu söylemedik mi burada?
Önce yapanın suçu var. Adam Türkiye sahasında senin gençlerini öldürerek savaş açıyor.
Hayır, burada bunu konuş, burada bunu e, giriş bir dakika.
Kim bu? Yapan kim?
Murat sen başka birini dinledin galiba.
Ha böyle saçmalıyorsun falan diye konuşma.
Tamam saçmalıyorsun çünkü. Evet saçmalıyorsun.
Hayır, saçmalamıyorum efendim.
Gayet saçma. Çünkü konuşmayı, konuşmayı dinlemişsin.
Saçmalayan sensin. Çünkü Şimdi, sen saldırganı saldırgandan çok önlem aldırmayanı suçlu, suçluyorsun.
Konuşmanın başında konuşmanın başında dünyanın en büyük terör örgütü Türkiye, bir saniye evet. Murat, Türkiye bir saniye. Konuşmanın başında e, terör örgütü Türkiye savaş açtı diyen benim. Bunun e, terör eylemi olduğunu söyleyen benim. Bunu bir terör olarak tanımlayan benim. Tanımlayarak girdim. Sen oradaki H D P'li belediyeyi kurtarmak, onu müdafaa etmek gibi bir amaç taşıyorsan buyur serbest konuş. Yani bunun parçalarını konuşmayacaksak, bu eylemin oluş biçimindeki bu ihmalleri, unsurları konuşmayacaksak neyi konuşacağız?
Tabii ki konuşacağız.
Slogan mı atacağız?
Tabii ki konuşacağız.
Sen slogan atmaya devam et.
Mustafa, ben ne zaman slogan attım böyle demagoji yapıyorsun?
Şimdi, şimdi atıyorsun kardeşim.
Slogan falan attığım yok benim. Ben sadece...
Saçma sapan konuşuyorsun ya. Önce katili kınaymış.
Bu iş bitmiştir ya.
Yani katili, katili kına
Böyle bir şey olmaz ya.
Tamam yapma.
demek ne demek ya?
Böyle bir şey olmaz ya.
Ha, katili kına demek ne demek ya? Sen bana nasıl bunu söylersin ya?
Ben sana bunu söylemiyorum.
Mustafa Karaalioğlu.
Nasıl söylüyorsun? Söylüyorsun sen bana bunu.
Sen sadece bak.
Murat Yetkin sakin lütfen.
Haddini bil ya.
Bir, bir, bir dakika tamam,
Ee, lütfen.
Haddi, benim ömrüm katil kınamakla geçti ya.
ben burada bitiyor. Tamam.
Katil kayırmakla geçmedi ama. O katil iyi, o katil, o katil iyidir, bu
Hangi katil? Kim kayırıyor burada katil ya?
Arkadaşlar e,
Kim katil kayırıyor ya?
katil demek de geçmedi.
Ya ne söylediğini biliyor musun sen?
bir izin verin. Bir,
Ağzından
Gayet tabii,
bir kısa araya gidelim,
çıkanı kulağın duyuyor
gayet
aranın ardından devam
mu ya?
tabii biliyorum.
edelim.
Ağzından çıkanı sana hatırlatıyorum ayrıca.